Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz sezon izlenme rekorları kırarak ekranlara damgasını vuran Uzak Şehir, yeni sezon için geri sayıma geçti. Başrollerini Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın paylaştığı dizi, etkileyici senaryosu ve güçlü oyuncu kadrosuyla adından sıkça söz ettirmişti. Sezon finalini iki Haziran iki bin yirmi beşte, yayınlanan yirmi sekizinci bölümüyle yapan yapım, yaz boyunca sosyal medyada gündemden düşmedi. Dizinin hayranları karakterlerin sahnelerini yeniden kurgulayan paylaşımlar yaparken, yeni sezon için de heyecanla bekleyişe geçti. Dizinin çekimlerinin bu yılda Mardin'de gerçekleşeceği açıklandı. Tatil döneminde enerji toplayan oyuncular ve set ekibi, Ağustos ayının ikinci haftasında yeniden sete çıkmaya hazırlanıyor. Eylül ayının ilk ya da ikinci haftasında ise yeni sezonun ilk bölümüyle ekranlara dönmesi planlanıyor. Uzak Şehir'in yeni sezonunda hem hikayenin derinleşmesi hem de sürpriz karakterlerin diziye dahil olması bekleniyor. Duygusal sahneleri ve güçlü anlatımıyla izleyicinin kalbinde özel bir yer edinen dizi, yeni sezonuyla da konuşulacağa benziyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.